Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün en nadir arabalarımı gösteriyorum sizlere. Tabii ilk önce hemen kapıyı kapatayım. Arkadaşlar hepiniz oda vlog, oda vlog demişsiniz ama ben oda vlog yapmayı düşünmüyorum. İlk arabamızdan başlayalım. Nova altmış sekiz. Arkadaşlar ben bunu kamburu var diye almıştım. Böyle e, yere tam yatıyor bu. Basık yani. Bunu da neden aldım bilmiyorum. Hot Wheels'ın arkadaşlar. E, vizyon arabası. Burada bir Chevrolet E yüz yirmi Jeep var. Rally arabası. Böyle. Burada da efsane bir B M W'miz var arkadaşlar. Model arabalar. Tarmac Verse. iki bin iki I L arkadaşlar bu da. Şöyle. Kapıları açılabiliyor. Bu da Mercedes-Benz'i işte. iki bin pardon bin dokuz yüz kaçtı? bin dokuz yüz yetmiş iki model. Böyle kapılar açılıyor, bagajı açılıyor. Arkadaşlar burada bir tane şey var, basık bir e, minibüsümüz. Neymiş bu? Ford, Ford Baltaburun bu da arkadaşlar. Burada bir tane Opel G T, G T kırk var. Bu e, en nadirlerinden. Ondan sonra burada en nadirlerinden ve en pahalı olan iki bin beş yüz liralık e, Ford Escort var. Şöyle arkası da böyle. Burada da arkadaşlar yabancı YouTuber'ların kullandığı en nadir olan Dodge Van var. Öyle. En nadirlerden bu da arkadaşlar. İnternete girdim baktım az önce, e, hiçbir yerde stoğu yok yani, birkaç yerde var, o da pahalı. Ford, ha, Ford, Ford Mas neydi lan bu? Neymiş? Ford Ranger Raptor. Arkadaşlar burada efsane bir arabamız var işte. Yanında da Ford logosu var arkadaşlar.
Sıradaki araba Subaru E kırk yedi Pro mu? Ay, Subaru E kırk yedi. Arkadaşlar bu arabayı hiçbir yerde görme, her ye-, yani hiçbir yerde göremezsiniz neredeyse. Ben bunu iki bin on altı yılında aldım. Araba böyle. Diğeri Ford Must-, Ford Mustang Cabrio. Böyle arkadaşlar. Bunu da yani pek göremezsiniz. Hyundai Accent Blue arkadaşlar. Böyle altın kaplama jantlar. Arkadaşlar sırada ise neymiş bu? Dodge Express Truck. Böyle arkadaşlar. Şurada da, da Dodge, pardon Dodge logosu. Önünde de Dodge yaz-, logosu var. Şöyle bir tane Datsun altı yüz yirmi var arkadaşlar burada. Bu da nadir. Porsche dokuz yüz on bir var arkadaşlar bir tane. dokuz yüz on bir. Burada bir tane Volvo, neymiş bu? Volvo sekiz yüz elli S A T var. Bu arada doğru arkadaşlar isimleri. Burada McLaren F yüz otuz bir var arkadaşlar. McLaren. Burada bir tane Jeep'in, Jeep'in E doksan, E doksan modeli. Pardon E doksan demişim. E yüz yirmi miydi, öyle bir şeydi bu. Arkasında da motorlar var. Arkadaşlar bu da benim en sevdiğim koleksiyonumdaki, yani Hot Wheels'ın ilk çıkardığı arabalardan biri. Batmobile arkadaşlar. Bu arada bunu gerçekten ilk çıkardılar. Evet arkadaşlar, em, şimdilik bu kadar. Oda vlogu istemişsiniz. Oda vlogunu yapmayacağım arkadaşlar. E, ama duvarım buradan görünüyor perdemde. Arkadaşlar ben oda vlog yapmayı pek düşünmüyorum. O yüzden bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir sonrakinde ne yapma, ne yapmamızı istiyorsanız yazın. Bay bay.